Selam. Farming Simulator yirmi beşte güzel bir balya makinesiyle beraberim bugün. Markası GÖWEİL. Round bale yani yuvarlak balya yapıyor. Kuru ot, saman, yaş ot, anız, öğütülmüş şeker pancarı ve ta- karışık tahin. Bunların hepsini balya yapıp sarıyor. Oldukça büyük bir makine. Açılmış hali daha da büyük oluyor. Şu yandakiler sarma ipleri. Şu rulo olanlar şuradaki sarma filmleri. Arkasında bir tane bunker var. Yani deposu var. Buraya römorktan ürünleri boşaltıyoruz. Buradan şuradaki balya yuvasını alıp oradan balya yapıyor. Şurada da sarıp şuraya önüne bırakıyor. Çok keyifli bir makine. Bunun için bir de balya toplama makinesi aldım. Bununla oraya bıraktığı balyaları almam gerekiyor. Neden almam gerektiğini şimdi göstereceğim. Önce bir çalıştırayım. Her zamanki gibi B'ye basıp çalıştırıyoruz. Şu an çalışıyor. Evet, çalışıyor şu anda. Hemen şuradan herhangi bir ürün getirip dökelim haznesine. Bu neymiş? Şeker pancarı, öğütülmüş şeker pancarı. Yanlış yanaştık. Şöyle yanaşacağız. <clears throat> Pardon. Şöyle gidelim oraya. Diyeceğim de bu büyük römorklarla bir yere yanaşmak da bayağı iş. Şuna bak. Arka teker de dönüyor. Ya ben hallediyorum işte. Sen niye dönüyorsun yani? Ben hallediyorum işte. Sen dönme ya. Dump sugar beet cut. Evet, buraya döküyoruz.
Yeterli bu kadar. Buradan alıyor. Burada balya yapıp şuradan sarıp çıkarıyor. Ha, içinde önceden ot kalmış, kuru ot. Ondan dolayı önce onu yaptı. Sonra şeye geçecek. Şeker pancarına geçecek. Geliyor bir tane daha. Şimdi bu şeker pancarı balyası. Bunu biyogaz tesisine götürüp silaj yapıp oraya bırakabiliyoruz ya da götürüp satabiliyoruz herhangi bir yere. Alan bir yere. Şimdi burada bu balya tam önünde durduğu için aşağı düşecek olan balyayı engellemiş oldu. Onu oradan almamız gerekiyor. Yoksa makine duruyor. Başka balya yapmıyor. Şimdi bunu buradan her seferinde almamız gerekiyor. Şöyle. Yalnız bunun daha kolay bir yolu var. Şimdi önce şunu bir durdurayım. Doluyken durduramazsın diyor. O zaman içindekini boşaltıralım. O'ya basarak tamamlanmamış balyayı dışarı atabiliyorsunuz bunda. Şu anda bitti. Yine önünde balya var diye uyarı verdi. Bunları alalım. Şöyle. Tamam. Şimdi durdurabiliriz. Durdurduk. Toplayalım makineyi. Şimdi bir şey yapacağım. Daha kolay olacak.
Makine toplanmazsa ayaklar yerdeyken traktör gidemiyor. O yüzden toplamak gerekiyor. Ben şuraya bir rampa oluşturdum. Oradan aşağı salacağım balyaları. Balya toplayıcısını da önüne koyacağım. Kolay bir şekilde devam edecek. Şöyle. Şöyle yeterli. Açayım şöyle. Biraz daha çekebilirdim aslında ama neyse, kalsın böyle. Şöyle. Evet. Bu kadar yeterli. Diğer traktöre gidelim şimdi. Bundan yaptık, bu kalsın. Biraz da kuru ot dökelim. Evet, böyle işaret çıkınca buraya boşaltıyoruz. Bu kadar yeterli. Buradan alacak bunu. Şuradan balya yapıp şuradan aşağı salacak. Şeyi getireyim. Balya toplayıcıyı. Bunu da şöyle koyarsak oradan yuvarlansa şöyle biraz şu tarafa kaymış olsa Bu kadar yeter. Şöyle biraz daha. Tamam. Şimdi balya makinesini çalıştıralım. Alsın oradan. Şu anda içinde balya yapıyor. Ha, bir tanesi çıkıyor şu anda. Bu neymiş? Şeker pancarı. Beni sarmadı mı bu? Sarmıyor. Bakayım gidiyor mu? Hop. Dön biraz. Dön sağa. Sağ yap. Sağ yap. Sağ yap. Evet. Şunu biraz daha sağ tarafa alsam iyi olur. Hop geliyor geliyor. Bu da fazla sağ yaptı ya. Bak işte. Sinir edecek ya. Abi. Neyse tamam ya, sinirlenmeyeceğim. Tamam. Şimdi başka bir şey dökelim şimdi. Saman. Saman dökelim. Haznesi dolunca almaz oluyor. Baya bir kapasitesi var. Mesela bu kaçtı? kırk bin falandı. yirmi iki bin falan kapasitesi var. Bir tane yapmış. Bu az önceki ot. Kuru ot. Şimdi samana geçecek.
Evet, bu da saman balyası. Şimdi saman balyası ve kuru ot balyası balya olarak kalıyor. Yani saman ve kuru ot olarak kalıyor. Eğer taze otla anızı balya yaparsak bunlar fermente olmaya başlıyor. Şöyle göstereyim. Bu taze ot. Hadi oğlum, hadi, hadi, hadi. Eh, şöyle. Bu taze ot. Kuzulara verdiğimiz çim yani. Şimdi bunu sarınca neyi gösterdiğini göstereceğim. Saman bitmemiş hala, devam ediyor. Ha, şöyle doğru git. Şimdi sıra taze otta. Evet, bu taze ot. beş bin beş yüz litre, sekiz yüz doksan kilogram. Şimdi bunu sardıktan sonra hemen sağ altta gösteriyor fermenting. Yani fermente olmaya başlıyor. Yani silaj olacak bu. Aynı şekilde anız da öyle. Şu anız makinesiyle biçtiğimiz karşıdaki anız da sarıldığı zaman fermente olmaya başlıyor. Taze ot gibi. Onun dışında şeker pancarı, öğütülmüş şeker pancarını böyle balya yapıp biyogaz tesisindeki silaja katabilirsiniz. Zaten samanla kuru ot balyasını biliyorsunuz. Bir de bu makine karışık tayını da balya yapıyor. Yani karışık tayını balya yapıp balya depolama yerinde depolayabilirsiniz. Çok hoş bir makine, keyifli kullanması.
Bu arada bu burada kaldıkça içindekini boşaltmaya devam etti. Evet. Sarmaya devam ediyor. Bu toplama makinesi de yirmi dört tane balya alıyor. Çok güzel bir makine. Hop gitti. Kaldı mı başka? Az bir şey kalmış. Bir balyalık. Traktöre bindiğimizde sağ alt tarafta balya ipi bilgisi var. Balya sarma rulosu bilgisi var. Deponun ne kadar dolduğu bilgisi var. Arka deponun. Bir de ana oda, yani balya sarılan odanın ne kadar dolu olduğu bilgisi var. Bunu boşaltmak içinse O'ya basıyoruz. Tamamlanmamış balyayı boşalt diyoruz. Ve bütün odalar boş şu anda. Bitirdi. Bu son aldığımız balya tabii ki içinde kalan olduğu için biraz daha hacim olarak küçük. beş bin beş yüzdü bu. üç bin yedi yüz, üç bin altı yüz litre çıktı. Evet, böyle. Sonra bunu B'ye basıp çalışmayı durduruyoruz. X'e basıp topluyoruz. Orada ne oluyorsa. Topladıktan sonra böyle oluyor. Çok güzel bir makine. Evet arkadaşlar. GÖWEİL Vario Master balya makinesinin kullanımı bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim.